Herkese merhabalar güzel insanlar. Ben Alper Forza. 14 Aralık Cumartesi gününe ait iddaa tahminlerimle karşınızdayım. Umarım iyisinizdir. Benim keyfim çok iyi. Dün zira grubumda 8 tahminim kazandı. Üstüne bir de kasa kombinesi vurunca valla keyfimize diyecek bir şey yok. YouTube tahminlerim de 3'te 2 bitti. Gönül isterdi ki 3'te 3 yapalım ama dün dünde kaldı. Bugüne bakacağız. Bugün cumartesi. Program süper. Tek kelimeyle şunu söyleyeyim size. Herkes kombine yapsın abi. Kombineyi yapın. Kombinesiz sakın güne başlamayın. Tamam mı? Bu çok önemli. Şimdi ben bugün böyle ekran başlığını koydum. Tahminlerime çok güveniyorum sizler için. Para çekimi lütfen. Yani sen bugün benim 3 tane tahminimin 3'ünü de değerlendirirsen muhtemelen akşamın sonunda diyeceksin ki para çekimi lütfen. Yani o parayı çekeceksin. Yine sağlam tahminler, güzel tahminler. Oran belki sizi aşırı derecede mutlu etmeyebilir ama biz artık söylediğim gibi garanti paraya gittiğimizden dolayı burada paramızı alıp çıkacağız. Hiç merakınız da olmasın. Açıkçası şimdi cuma günü ben neler yaptım, onlarla alakalı da videonun sonunda size çok önemli şeyler anlatacağım. Tek bir sayfada anlatacağım. Her şeyin zaten özeti orada. Sizlerden ricam lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Bunlar benim için değerli. Tabii ki bir iddaa gününde özellikle cumartesi söz konusuysa mutlaka kombininizi yapın. Doğru ama sallama kombini de yapmayın arkadaşlar. Size birkaç şey söyleyeyim de onları uygulayın. Sallama kombine asla yapmayın. Bu bir. İkincisi, tecrübeli olarak düşündüğünüz tahmincilerin, bu işi yapan tahmincilerin fikirlerine önem verin. Tamam ya, bu ben olurum ya da başkası olur. Ama bu işin içinde olan hakkını veren insanların düşüncelerine dikkate alın. Ben zaten yaptıklarımı paylaşıyorum sizlerle. Hem Twitter'da beni takip edenler vardır. Mutlaka Twitter hesabımı takip edin. Orada paylaşıyorum yaptıklarımı sizlerle. Aynı zamanda günlük analizler paylaşıyorum. Twitter'ı ihmal etmeyin. YouTube gönderi kısmında YouTube'u çok sık kullananlar topluluk kısmında göreceklerdir neler yaptığıma dair. Oradan da sizlerle bilgi paylaşıyorum. Ama tecrübeye güvenin arkadaşlar. Hep diyorum bunu. Kafanıza göre kombine yapmayın. Bakın 3 tane 2,5 üstü alırsan ve kombineyi koyarsan şansın çok düşük. Matematiksel olarak. Oran olarak sana garanti gelebilir. Ama matematiksel olarak öyle değil.
O yüzden kombine yaparken her zaman iki tane çok düşük oranlı tercih seçin. Bir tane de riski %50 olan tercih seçin ki paraya gidin. Yani garanti paraya gidin. Ha çok düşük bir bütçem vardır. Az bir param vardır. Tamam mı? Saygı duyuyorum. O zaman yüksek oran kovalayabilirsin. Ama hem çok param var hem de yani yüksek oran kovalıyorsan abi o maceralara girme. Yani şöyle söyleyeyim, 10.000 TL kasan var. Kalkıp işte 4 maç, 5 maç, 2,5 üstü kombine yapıyorsun. Bağlıyorsun 5.000 lira para. Yapma. O parayı çöpe atmakla eşdeğer yani. Hayır kurumuna başla daha faydalı. Gerçekten. Nereden biliyorum? Çünkü 27 yıldan beri bu dünyanın içindeyim. Güzel insan. Bu işin risk yönetimini, kasa yönetimini en iyi bilenlerden biriyim. O yüzden ben de sizlerle bilgimi, birikimimi paylaşıyorum burada. Çok daha iyisini de yapacağım. Emin olun. Daha başlangıçtayız. Ama dikkat edin. Ne olur. Kazanmanızı istiyorum. Ben de kazanmanıza vesile olmak için bu videoyu çekiyorum. Daha fazla kazanmak isteyenler zaten grubuma da geliyor. Grubuma da sağ olun. Var olun. Her geçen gün yeni insanlar geliyor. Yani neredeyse 200 üye olmak üzereyiz. Ramak kaldı. Az buz değil. Sağ olun, var olun. Yurt dışından geliyorsunuz. Beni dinleyenler. Sağ olun, teşekkürler. Bu gruplarıma da katılabilirsiniz. Videonun sonunda onunla alakalı da kısa bir değineceğim. Ama burada benim amacım şu an sizi uyarmak. Lütfen paranızın kıymetini iyi bilin. Yazık günah, 100 lira 100 liradır abi. 1000 lira 1000 liradır. 10 bin lira 10 bin liradır. Herkesin kendi ihtiyaçları var. Sizin de ihtiyaçlarınız var. Çok çok ihtiyaçlarınız var. Umarım şans sizinle olur. Bu işte şans da önemli. Bunun farkında olun. Bakın yazıyorlar. Garanti, banko, kesin gelecek. Öyle bir şey yok. Yok. Yüksek güvenlidir. Eyvallah. Ama banko diye bir şey yok abi. Olmayacaktı hiçbir zaman. Tamam. Bunu göz önüne alın. Lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Tahminlerimde hepinize bol şanslar. Şimdi ben bugün tahminlerimi sizlerle paylaşırken şuna dikkat ettim arkadaşlar. Doğru tahmin vermek bir yana, bir taraftan da zamana baktım. Yani bütün tahminlerimi tek bir zaman dilimine yerleştirmeye uygun gördüm. Orada kazanacaksak kazanırız. Eğer zaten bu saat diliminde kazanırsanız 17 ile 18 arası akşamleyin kendinize bir ekstra belki bir sermaye çıkar diye düşündüm. Yani tahmin verirken buna bile dikkat ettiğimi bilmenizi istiyorum. Almanya Bundesliga ile açalım. Mönchengladbach'la. Ulan bu takımın adı ne kadar zor ya.
Ben kendi takım taraftarları bile kendileriyle takımların ismiyle dalga geçiyorlar yani. Holstein Klein karşılaşıyorlar. Şimdi biz Kiel'deyiz. Kiel olarak okuyalım. Kiel son 13 maçında arkadaşlar ilk yarıda gol çıktı. Kiel maçlarının son 13'ünde ilk yarı gol çıktı. Şimdi böyle ilk yarı gol serileri olunca ben hasta oluyorum arkadaşlar ve affetmiyorum. Oran da tabii ki tatminkar. Kupon tamamlayıcı olarak düşünelim. Fakat zaten şöyle bir durum da var. Sol altta analizi görüyorsunuz. Yani 2,5 gol üstü %79 bekleniyormuş. Karşılıklı gol var %86 bekleniyormuş. Bakın ben işin garanti tarafındayım. Ama sen sol alta baktığın zaman bak Alper Hoca şurada 2,5 üstte %79 paylaşmış. Karşılıklı gol var %86. Ben bunu deneyeyim falan. Bu senin tercihindir. Ama ben seriye dayalı sağlam bir tercih veriyorum. Kapatmak babında kuponu. Anlatabiliyor muyum? O yüzden tahminim ilk yarı gol olacağı yönünde. Oranda 1.20 değerlendirenlere hayırlı olsun. Premier Lig'le devam edelim. Newcastle United'la Leicester City karşılaşıyorlar. İki takımın toplamda oynadığı son 7 maçın tamamı karşılıklı gol var bitti. Aralarındaki maçlara bakayım onlar ne durumdaymış. Aralarındaki maçlarda da yani yarısı KG var, yarısı KG yokmuş. Şimdi özellikle Leicester'ın hoca değişikliğinden sonra Ruud'la başlamışlar. Özellikle benim gibi böyle 80'ler zamanında doğanlar, ben mesela 84 doğumluyum. 40 yaşındayım. Yakında 41'e basıyoruz. Allah yani uzun yaşlar nasip etsin. Ruud van Nistelrooy'u biz Championship Manager oyununda falan alırdık yani. CM0102. Benim yaş grubum biraz üstü bilirler yani. Çok zevklidir. Ruud van Nistelrooy'u alırdık Manchester United'dan. Transfer ederdik işte. Forvet'e koyardık, deli gibi oynardı. O kadar iyi bir hocaydı yani. O futbolcuydu. Ya Hollanda tendensli altyapısı oradan. Ya takımını da işte o ofansif tarafını oynatıyor. Şimdi yarın Newcastle Leicester maçında çok gol görebiliriz belki. Yani 5 gol, 6 gol bilemiyorum. Fakat ben burada seri tarafındayım. Seri oynama tarafındayım. Şimdi 7 maçlık bir tane karşılıklı gol var serisi bulmuşum. Neden yani oynamayayım ki? Zaten güzel bir oran da lazım bize. Madem kasadan gidiyoruz ama bir tane %50 matematiksel ihtimalle ama oranı güzel bir şey bulmam lazım. O yüzden bunu seçtim. Tahminim karşılıklı gol var. Oranda 1.70 değerlendirenlere hayırlı olsun.
Premier Lig'le veda edeceğiz yine. Liverpool'la Fulham karşılaşıyorlar. Şimdi Liverpool'un maçlarını ben biliyorsunuz son zamanlarda kart tercihleri alıyorum. İşte en son Liverpool Girona maçını hatırlarsınız, beni takip edenler bilir. Oradan kart tercihinden de güzel bir şekilde Şampiyonlar Ligi'nde faydalanmıştık. Şimdi Liverpool'un oynadığı son 5 maç arkadaşlar, ligden bahsediyorum bu arada, 4 karttan fazla sonuçlandı. Ben dedim ki riski bir barem düşüreyim ve kuponu kapatayım. Fakat hani sen bir oranı arttırmak istersen bunun üstüne bir tık daha koyabilirsin. Yani 2,5 kart değil de 3,5 kart koyarsın. Zaten maçta beklenen kart sayısı da 4. Ekranda da görüyoruz. Yani burada risk yönetimi sana ait. Ama işte söylediğim gibi o riski arttırınca matematiksel ihtimalin kazanma ihtimalin de düşüyor. Oran ne olursa olsun. Böyle bir durum söz konusu. Ya. Ama bu tahmin güzel bence. Ki ben Liverpool maçının zor geçeceğini düşünüyorum. Kolay bir maç değil. Kartları görürüz bence. O yüzden tahminim 2,5 kart üstü. Sarı da kırmızı da geçerli. Kırmızı 2 puan sayılıyor, unutmayın. Oran da 1.30, değerlendirenlere hayırlı olsun. Çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Her zamanki gibi videoyu son bölüme kadar izlediniz. Bugün cumartesi, tadını çıkartın tahminleri. Tamam mı? Sizlerle 3 tane maç paylaştım. İster içinden bir tane alın, ister hepsini oynayın, isterseniz alternatif şekilde kendiniz geliştirebilirsiniz, arttırabilirsiniz. Fakat ben yine size her zamanki gibi doğru tercihleri verdiğimi düşünüyorum. Doğru tercih olması garanti geleceği anlamını asla taşımaz arkadaşlar. Ben verilere dayanarak veriyorum. Aynı zamanda tecrübemle bunları ben bir de analizden geçiriyorum. Yani hem bilgisayar analizi hem normal işte bilgisayarındaki programlar haricinde bir de kendi tecrübemi katıyorum. Kendi tecrübem, bilgim, bu üçlü, dörtlü falan Huni'den bir geçiyor. Bunlar size karşınıza çıkıyor. Siz sanmayın ki lan maçı açtım ben hemen 3 tane maç seçtim sizlere. Öyle bir şey yok. Programdaki maçları tarıyorum. Belki 200 maç var programda. 200 maçı hemen anında taramıyorum ama önemli liglerde sizlere vereceğim tahminleri tarıyorum. Şimdi bugün cumartesi ben kalkıp sana major ligler haricinde tahmin verirsem biraz absürt olur. Çok alt liglere girmedim. Major liglerden verdim tahmini. Gelecekse öyle gelsin. Keyfin de olsun.
Bunların hepsi analizden, bilgiden geçmiş tahminler arkadaşlar. Bunu unutmayın. Şimdi videoyu beğenmeyi unutmayın. Lütfen rica ediyorum. Onu yapın. Ne dedim ben size? Dün gruplarımda 8 tahminim kazandı. Gelmeyen bir iki tahminim de vardı. Ama çok güzel bir gündü. Ama asıl güzel şey bu VIP'te paylaştığım ideal kombinimin kazanması 5.1. Yani düşün bak, ben sana YouTube'da çarpı 2, 2,5, 3 oran falan veriyorum. Direkt VIP'te 5.1'i cebimize koyduk. Güzel. Sadece dün değil. Bak 11 Aralık'ta kasa kombinem kazanmış Diamond'da. 12 Aralık kasa kombinem kazanmış. 13 Aralık yine kazanmış. Kombineler kazanıyor. Kombineler kazanıyor. Çok iyi. İşte Diamond'da paylaştığım canlı kazanıyor. İşte VIP'te paylaştığım canlı tercih kazanıyor. Güzel şeylerdi. Güzel bir zaman. Ben hep ne diyorum sana? Sen kendin iddaa tahmini verebilirsin. Kendi bildiğini oynayabilirsin. Fakat seninle benim aramdaki fark şu. Ben tecrübeliyim. Çok tecrübeliyim. Çünkü bununla yatıp bununla kalkıyorum. Benim işim bu. Sen öyle değilsin. Sen işten çıkmışsın. Akşam bir maç oynayayım falan diyorsun. Ne oluyor? Olan paranın, cebindeki parayı da kaybediyorsun. Yani o yaşayacağın o güzel heyecan sana sonunda mutsuzluk olarak geri dönüyor. Bak benim grubumda 200'e yakın insan var. 200 üye. Bu insanlar neden burada? Sadece para kazanmak için değiller. Ya adamın hakikaten vakti yok. Bakacak. Çok kısa bir kombin almak istiyor. Bir iki tane maç önü almak istiyor. Ya da gece NBA falan takılmak istiyor. Gece NBA tercihlerim de var. Geliyor o yüzden alıyor tahminini, bakıyor keyfine. Ve çok efendi, çok güzel insanlar grubundakiler. Bazen bana kızıyorlardır. Bazen bir iki tahminim gelmez. İçlerinden kızıyorlardır, söven de olabilir. Ama bugüne kadar hiç küfür, kıyamet, hakaret hiç duymadım. Güzel insanlar. Ve ben bu insanları kazandırmak için canhıraş her gün bilgisayar başında analizimi, bilgimi, tecrübemi hepsini konuşturuyorum. Yapmak zorundayım çünkü öyle bir sorumluluğum var. Güvenip geldi. Ve 200 insan çok kısa zamanda. Az buz değil yani. Seneye belki ne olacak? Seneye belki 1000 olacak. Ve benim grubum ücretli olmasına rağmen böyle. Büyüyor da yani. Azalmıyor da. Görüyorsunuz. 11 Aralık kasa kombinesi kazanmış. 12 kazanmış. 13 kazanmış. Güzel bir şey. Cumartesi yine kazanacak. Cumartesi yazacağım buraya. Bak şu kombinelerim kazandı diye. Şu kadar tahminim geldi diye.
Dün iyi kasalar katlandı. Şimdi herkesin cumartesi için kasası var. Bayağı iyi. Ha, grubuma nasıl katılıyorsunuz? Ben yorum kısmına ve açıklama kısmına linkler bırakıyorum. Telegram'dan bana mesaj yazın. Tamam mı? Alper hocam merhaba, nasılsın? VIP grup hakkında bilgi alabilirim. Eğer bodoslama gelip bana VIP grupla alakalı bilgi ver, yani kabaca konuşan varsa hiç abi. Yazmayın öyle. Ayıp. Hal hatır sorun. Tamam? Bu önemli bir şey. Videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen. Videonun başında söylediklerimi de unutmayın. Önemli. Beni ilk defa dinleyenler kanalıma hoş geldiniz. Farklı bir tarz gördüğünüz gibi. Kafanız yatıyordur muhtemelen. Kalite var zaten. Ha, belki beni görmüyorsunuz ama yakında onu da göreceksiniz. Ama kalite var. Bir tarzı var. Bir konsepti var yani bu kanalın. Güzel bir şey. Kafanız çok bulanmıyor yani. Her şey net, açık. Söylediğimi itimat edip her gün yüzlerce insan dinliyor. Bu da bana ayrı bir sorumluluk veriyor. Güzel bir yola çıktık canlar. İyi ki varsınız. Ben Alper Forza.